Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. onuncu sınıf tarih derslerine nihayet başlıyoruz ve yanımızda Ataşehir Başarı Merkezi'nden Kadir hocamız var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne anlatacaksınız bizlere?
Şimdi onuncu sınıfta yeni sistemde bir göç hareketinden başlatıyor. dokuzda Orta Asya'daydık. Orta Asya'da kalmıştık ama bizim yeni vatanımız Türkiye, Anadolu toprakları.
Hı hı.
İşte o Orta Asya'dan Türkiye'ye nasıl geldik? Bu göç süreci nasıl yaşandı? İlk konu bununla alakalı.
Tamamdır, başlayalım hemen.
İki tane yeni kavram çıkacak karşımıza. Tabii ki birisi Türkistan kavramı. Türkistan deyince Orta Asya Türk bölgeleri aklımıza gelecek. Bu dokuzuncu sınıfın da son konularıydı. Oradaki Türklerin akın akın bir batıya göçü var.
Hı hı.
İşte bunu ele alacağız. Bu göçler ne zaman? Tabii ki ta binli yıllarda başlayacak. Bu tarih biliyorsunuz Osmanlı'nın kurulduğu tarih.
Hı hı.
O tarihe kadar, hatta ve hatta daha sonrasına kadar Türklerin Anadolu'ya yerleşme süreci şeklinde düşünebiliriz. Anadolu'da tabii birkaç tane farklı <clears throat> devletler var. Öncelikle beylikler var. İlk Türk beylikleri. Sonrasında Türkiye Selçuklusu var. Sonrasında ikinci Türk beylikleri var. Ardından Osmanlı var.
Ve devam ediyoruz.
Tabii ki Anadolu'ya bir anda gelmedik. Daha önceden de Türkler göç eden bir kavim olduğu için sürekli e, batıya yönlü bir göç hareketi var. Görüyoruz bunu. Erken dönem akınları diyoruz biz bunlara. Milattan önceki dönemlerde var gördüğünüz üzere. Tabii bunları kimler yapmışlar? Birkaç tane karakteri bilmeleri lazım. İskitler. Bunlara biz Saka Türkleri diyoruz.
Hı hı.
Sakalar. Bunun dışında kimler var? Hunlar. Hunları öğrencilerimiz iyi bilir. dokuzuncu sınıfın ana konularından bir tanesi buydu. Bir de Sibirler. Bugün Sibirya dediğimiz bir yer var. Oraya ismini veren Türkler, Sibirler. Bunların hepsi batıya akınlar düzenledi. Anadolu'nun bir kapısından bakıp geri döndüler. Burada pek de yerleşmediler. Ama keşfetme, geçim kaynağı ve tabii ki ticaret için buralarda bulundular.
Ve geçiyorum. Hemen bir şey soracağım hocam. Burada bir yoğunluk var.
Tabii.
Bu yoğunluk genelde göç ederken Anadolu'yu kullanmış, kuzeyi kullanmamış.
Hı hı.
İklim koşullarından dolayı mı genellikle Anadolu üzerinden göç ediyorlar?
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü yukarısı biliyorsunuz Sibirya bölgesi, Rusya'nın, bugünkü Rusya'nın soğuk alanları.
Hı hı.
Coğrafi koşullar sıkıntılı. Doğal olarak biz daha çok sulak alanlarda ve güney üzerinden gitmeye çalışıyoruz.
Gerdanlık gibiyiz o zaman biz burada. Güzel.
Peki sonraki yüzyıllarda neler olacak? Bir bizim de atalarımız dediğimiz Oğuz Türkleri aklımıza gelsin. Şu an hocam Anadolu'da yaşayan Türklerin neredeyse yüzde yetmişi yetmiş beşi Oğuz Türküdür.
Hı hı.
Göçebe Türkmenlerdir. Ta atalarımız bin sene önce buraya gelmişler.
Burada bir yerlerde yerleşmişler. Selçuklu sürecinde burayı yurt edinmişler. Osmanlı da buranın neredeyse artık sahibi olmuşlar. Ve her birimizin de eğer ki dışarıdan bir göçebelik yoksa bizde, yani Kafkasya'dan ya da Balkanlardan ailemiz, sülalemiz göç etmediysek muhtemelen Oğuz Türküyüz diyebiliriz. Tabii nereden göç etmiş Oğuz Türkleri? Horasan dediğimiz bir yer var. Bu Hazar Denizi'nin bulunduğu yerden, yani Orta Asya ile Anadolu'nun arasında kalan bölge. Horasan ve Maveraün Nehir. İki nehir arasıdır, tıpkı Mezopotamya gibi. O bölgeden geliyoruz. Tabii ki keyfimize gelmiyoruz. Bulunduğumuz yerde yoğun bir baskı var. Bulunduğumuz yerde iklim koşulları sıkıntı. Bulunduğumuz yerde açlık var, kıtlık var ve iki büyük Türk devleti var. Karahanlılar ve Gazneliler. Bunlar yerleşik devletler. Doğal olarak Türkiye Selçuklusu'nu kuracak olan Selçuklu ailesi o dönem göçebe. Ve bunlar göçebelere çok da sıcak bakmıyorlar. Tabii ki göçebelerin bir yurt edinme sıkıntısı var. Burada iki kardeş karşımıza gelecek. Tuğrul ve Çağrı Beyler. Onların da ataları Selçuk Bey. Devlete biz Büyük Selçuklu diyeceğiz. Aslında devleti kuran Tuğrul ve Çağrı'dır. Selçuklu bir nevi aşiretin reisi şeklinde düşünebilirsiniz. Bunların küçük hikayeleri var, izninizle anlatayım, daha akılda olur diye düşünüyorum. Şimdi e, bu göçebe kavim yer ve yurt arıyor. Karahanlı Hanedanlığı'nın bulunduğu topraklarda bulunuyor. Ama göçebeler tabii ki bulunduğu yerdeki çekirge sürüsü gibi düşünelim. Bütün tarım ürünlerini ne yaparlar? Yok ederler.
Hı hı.
Karahanlılar bunlara birazcık öteye gidin diyor. Yani kendi topraklarının sınırına yerleştiriyor. Ve Karahanlılar e, Selçukluları istemiyor. Bunun üzerine Gazneli, Gazneli Mesut Selçuklu Hanedanlığı'na bir mesaj yolluyor. Diyor ki benim topraklarımda gelebilirsiniz, buralara yerleşebilirsiniz. Selçuklu ailesi tabii seviniyor. Kendindeki adamlarıyla, bütün ailelerle beraber Gazneli topraklarına gidiyor. Ama orada bozguna uğruyorlar. Yani Gazneliler bir oyun çevirmiş. Bu göçebeleri yok etme derdine düşmüş. Tabii Selçuklu ailesi büyükleri yok ediliyor. Tuğrul ve Çağrı Bey dokuzlu onlu yaşlarda çöle sığınmak zorunda kalıyorlar. Gaznelilerden korunmak için. Tabii çölde bir hayat ne kadar olabilir? on sene yirmi sene sonra aşiret büyüyor, çöle sığmıyor. Bizim çocuk olanlar artık savaşacak boyuta geliyor ve Dandanakan Savaşı süreci oluşmuş oluyor.
Hmm.
Ya o çölde yok olacaklar ya da çölden çıkıp Gaznelilerle mücadele edecekler. Tuğrul ve Çağrı bu liderliğe soyunuyor ve Selçuklu ailesiyle bin kırkta Dandanakan Savaşı'nda Gaznelilere karşı büyük bir başarı elde ediyor. Böylece Gaznelileri o bölgeden sürmüş oluyorlar. O bölgeye yerleşmiş oluyorlar. Tabi savaş nasıl olacak? Savaşta özellikle Ça- Çağrı Bey'in, ki ordu komutanı odur, büyük bir askeri yeteneği var. Çağrı Bey büyüktür, abidir. Tuğrul ise kardeştir, küçüktür. Ama savaşın sonuna baktığımızda lider sultan kim olacak? Tuğrul Bey olacak.
Evet.
Bu normalde Türk yapısına uygun bir şey değil. Normalde abiler olur, kahramanlar olur, büyük komutanlar olur. Ama Çağrı Bey e, daha çok kılıcı elinde bir adam. Yani diplomasiden pek haz duymayan bir adam. Ama Tuğrul bu işi biliyor. Tuğrul siyaset biliyor.
Hı hı.
Çağrı da akıllı adam. Kendisi ordu komutanı oluyor. Kardeşi Tuğrul Bey ise Büyük Selçuklu'nun sultanı, ilk sultanı olmuş oluyor.
Evet.
Böylece artık kendilerine yepyeni bir mekan ve alan bulmuş oldular.
Dünya kurmuşlar, evet. Savaş sürecini geçtik. Buyurun. Pasinler.
Şimdi yeni derdimiz devam ediyor. Bu sefer şöyle bir Asya'da görüş hakim. Göçebelerin imparatorluğu Selçuklu. Göçebeysen ve yer yurt arıyorsan Karahanlı'ya sığınamazsın, kovuyorlar. Gaznelilere sığınamazsın, ihanet ediyorlar. Ama Selçuklu kucağını açmış. Gelin diyor.
Hı hı.
Ben diyor göçebe imparatorluğuyum, göçebeleri yanımda istiyorum diyor. Tabii Orta Asya'daki göçebe Türkmenler akın akın Selçuklu ülkesine geliyorlar. Bunlar bir, iki, üç, beş. Selçuklu ülkesi artık yaşanamaz hale geliyor. Ve bizim ikili, müthiş ikili Çağrı ve Tuğrul diyor ki bu alanı genişletmeliyiz. Hangi yöne genişleteceğiz? Şimdi doğuda zaten Çin tehlikesi var. Güneyde Hint alanı var. Çok karma karışık bir bölge. Kuzey zaten Sibirya, gidilmez.
Evet.
Batı. Batı'da da eski bir imparatorluk var. İşte Doğu Roma İmparatorluğu ya da Bizans diyoruz biz buna. Bizans'ın çok güçlü olduğunu düşünüyorlar. O yüzden Bizans'a pek de uğramayı istemiyorlar. Ama bir keşfe adam yolluyoruz. Kimle? Tabii ki komutanımız Çağrı Bey'le beraber. Ee, burada Tuğrul Bey'in öncülüğü ve Çağrı Bey'in ekibiyle birlikte İbrahim Yınal ve Kutalmış oğlu komutasındaki Türk birlikleri bir Anadolu'yu ve çevresini keşfetmeye gidiyor. O yüzden Pasinler Savaşı'na nereye yazayım? Keşif Savaşı diyoruz biz. Bizim aslında burada amacımız gidelim de Bizans'la savaşalım falan değil. Zaten sayımız da taş çatlasın yirmi binlerde. Ama tabii doğudan bir Türk tehdidinin geldiğini öğrenen Bizans hemen orada bir organizasyon kuruyor. Bizim iki katımız kırk bin elli bin kişilik bir ordu kuruyor. Ve Pasinler Ovası'nda bu iki ordu karşı karşıya gelecek. Bu bizim Bizans'la olan, Doğu Roma İmparatorluğu'yla olan ilk savaşımız. Biz tabii gözümüz korkuyor. Sonuçta karşımızda yılların Roma'sı var. Ama Pasinler'de biz çok rahat bir şekilde Bizans ordusunu yok ediyoruz.
Şimdi bu olunca yeni bir düşünce doğuyor.
Eylemsizlik hocam. Biz zaten koşuyoruz ya. Onlar yerlerinde duruyor. Ezip geçiyoruz ondan sonra.
Şimdi Büyük Selçuklu için o korku gitti. Yani Bizans'la nasıl karşılaşırız korkusu geçti. Doğal olarak Anadolu'ya bir geliyoruz. Anadolu'yu keşfediyoruz. Abicim Anadolu cillop gibi arazi. E o göçebe Türkmenler sürekli bizi sıkıştırıyor. Artık yeni bir tabelamız var. Anadolu'ya gidebilirsiniz. Anadolu bu tarafta.
Hmm.
Ve Bizans tehlikesini de artık bertaraf ettiğimiz için Anadolu bizim yeni yerleşim mekanımız olabilir düşüncesi doğdu. O yüzden Pasinler keşif savaşıdır. Anadolu'yu keşfettik. Peki meşhurdur.
Bir de daha İstanbul'u görmemişler. İstanbul'u görseler.
<laughs> Ona daha bir üç yüz sene daha var hocam. Şimdi meşhur bir söylem vardır Malazgirt Savaşı ile ilgili. Bu her derste her hocanın ortak kullandığı bir terim.
Hı hı.
Anadolu'nun kapılarını açan savaş. Bu tabii bir kapımız vardı da oradan girdik şeklinde değil. Ama düşmanı birazcık öteye itelediğimiz, Anadolu'yu artık yurt edindiğimiz savaş. Aslında Malazgirt'te biz gelmiştik. Orayı ne yapmıştık? Keşfetmiştik.
Hı hı.
Ee, özür diliyorum. Pasinlerle geldik, keşfettik. Malazgirt'le ise buraların artık yurdumuz olacak. Buralar bizim vatanımız olacak. Buradan gitmeyi düşünmeyeceğiz. O savaş nasıl oldu? O savaşta da meşhur komutanlarımız var. Bunların isimlerini çocuklar bilsin. Çünkü yazılılarda bunlar illaki öğretmenler tarafından isteniyor. Roma'nın başına yeni gelmiş bir imparator, Roman Diyojen. Onun da bir küçük hikayesi var hocam. Normalde bir ordu komutanıydı.
Hı hı.
Büyük kraliçe dul kaldı. Anlamışsındır zaten mevzuyu.
Hı hı.
Ordu komutanı olarak dul kraliçe ile evlendi ve yeni imparator oldu.
Hı.
Ama tabii Bizans ailesi kendisini benimsemedi. Dışarıdan gelmiş birisi. O yüzden Roman Diyojen'in kendisini ispat etmesi lazım. Ben buradayım demesi lazım. Ve doğudan Türk akınları patırkütür geliyor. Bizans tarihinde belki de eşi görülmemiş büyüklükte bir ordu kuracak. Herkesi toplayacak hocam. Yani hani kayıtlarda bizim dört beş katımız bir ordudan bahsediliyor. İşte kimisi iki yüz bin yazmış, kimisi yüz altmış bin yazmış. Bu o dönemki sayılarda inanılmaz rakamlar. Herkesi toplamış. Ee, tabii Bizans'ta o kadar adam yok. Paralı askerleri de toplamış gelmiş. Ve burada tabii bir savaş zafiyeti olacak. Çünkü askeriyede her zaman olumsuz da düşünmen lazım. Yani savaşa gidiyorum ama ya yenilirsem yedek kuvvetler bırakman lazım. Roman Diyojen'in yenilme gibi bir e, tabiri yok. Ben Türkleri yok edeceğim. Orta Asya'ya kadar da sefere devam edeceğim. Böyle bir algısı var. Tabii ki Alparslan'la nerede karşılaşacak? Malazgirt Ovası'nda karşılaşacak. Aramızda inanılmaz bir güç farkı var. Yani hani dört beş katımız kadar daha kalabalık bir orduyla karşılaşacağız. İşte bu orduyu nasıl yeneceğiz sıkıntısı var. Ama bizim neyimiz var? Bir Turan taktiğimiz var. Ve bu Turan taktiğini henüz Bizans keşfedememiş durumda.
Bir de ne var? Bizans içerisindeki Peçenek Türkleri var. Bunlar paralı asker. Türkler, savaşçılar, atlı askerler ama Bizans adına savaşıyorlar. Ve savaşın ortasında bu Peçenek Türkleri taraf değiştirip bizim tarafa geçecekler. Doğal olarak biz yenildik diye geri çekiliyorken, ki ona Turan taktiğinde sahte ricat diyoruz. Düşman üzerimize çekme taktiği. Düşman da bizim üzerimize kazandılar diye patır kütür koşarken bir de arkalarından Peçenek taraf değiştirince Bizans ordusu arada kalacak.
Hilal taktiği oluşuyor. Dolunay taktiği iyicene sıkıştırıyoruz.
En son kapatmış olacağız bütün hattı ve Bizans ordusunu araya alıp tamamıyla bir ok yağmuru başlayacak. Sonrası zaten kıyım.
Hı hı.
Malazgirt'te muhteşem bir zafer yaşanıyor. Ee, Bizans ordusu neredeyse tamamıyla yok ediliyor. Şimdi Bizans ordusunun tamamıyla yok edilmesi demek kapıyı sonuna kadar açmak demek. Çünkü Türkler bundan sonra lay lay lom bir şekilde Anadolu'da gezinecekler. Kimse yok yani hiçbir Bizans gücü yok karşımıza çıkabilecek. Çünkü hepsini zaten Malazgirt'te halletmişiz.
Öğrencilerimize de söyleyelim. Bu bir oyun değil. Kapat aç gelince o ordu tekrardan geri gelmiyor Bizans'ı vardı.
Evet.
Şaka yapıyorum tabii ki.
Malazgirt'in en önemli unsuru Anadolu artık bir Türk yurdu haline gelmiştir.
Koskoca bir ordunun yok olması gerçekten garip geliyor. Yani günümüz algısıyla sanki bir ordu yok olsa bile günümüzde hemen yenisini üretebilir.
Hı hı.
Yeni gençler, şu bu savaşçı var. Ama o dönemin şartlarında bu adamlar ömürlerini vermişler zaten.
İmkansız. Evet.
Bir daha toparlanma ihtimali yok kısa sürede.
Nüfus özellikle son yüz yılda inanılmaz arttı.
Evet.
Doğal olarak eskiden bir or-, bir devletin yüz bin kişilik bir ordu kurması için iki üç yıl yani uğraşması lazım, askerleri toplaması lazım, onları hazırlaması lazım.
Eğitmesi.
O ordu kaybedilirse zaten yeni ordu muhtemelen kurulamaz. O devlet çökerdi.
Hı hı. Evet.
Ama günümüzde devletlerin birden fazla ordusu olabiliyor.
Hemen bir hatırlatma sevgili arkadaşlar, bu notlara, ders notlarını aşağıdaki linkten P D F olarak indirebilirsiniz. P D F olarak indirip telefonunuza, tabletinizi tutup dilediğiniz zaman çalışabilir, notları hatırlayabilirsiniz. Buyurun hocam.
Şimdi de geldik. Bakın Pasinler keşifti. Malazgirt Kapı Savaşı'ydı. Şimdi de geldik tapumuzu aldığımız savaşa. Bu savaşa tapu savaşı diyoruz hocam.
Hı hı.
Tapu. Tapu ne? Sahiplik belgesi.
Hı hı.
Miryokefalon. Neredeyse Malazgirt'ten ortalama yüz sene sonra bir mücadele. Aslında arada birçok şey oluyor ama bu konuda Anadolu'ya geldiğimiz, oturduğumuz ve gitmediğimiz mevzuları işliyoruz.
Hı hı.
Miryokefalon Savaşı öncesinde Anadolu'da Türkiye Selçuklusu hakimiyeti var. İyi kötü bir devletimiz var. Arada küçük beylikler var ama Haçlı seferleri başlamış. Birazdan onlara da giriş yapacağız. Ve Haçlı seferleri sırasında biz ağır darbeler alıyoruz. Tabii ki Bizans diyor ki aha şimdi fırsatını buldum. Türkleri Anadolu'dan atmanın tam fırsatı.
Tabii ki Emanuel Komnenos büyük bir ordu kuracak. Selçuklu ülkesi üzerine yürüyecek ve Konya o dönem başkent. Konya'dan Selçuklu'yu atabilirse zaten Anadolu'dan Türkler gönderilmiş olacak. Tabii başımızda Kılıç Arslan var. İkinci Kılıç Arslan. Büyük bir askeri taktisyendir kendisi. Normalde eski ve geniş yollardan Bizans saldırıya geçseydi rahatlıkla Konya'ya ulaşırdı. Ama Bizans imparatoruna tabii ki sahte bilgiler sunacak. O yollarda pusular kurulduğunu, Selçuklu ordusunun oralarda kendisini beklediğini. Doğal olarak Manuel ne yapacak? Normalde gitmesi gereken yoldan değil de başka yollar üzerinden Konya'ya yakın edecek. Ve o yollardan bir tanesi Miryokefalon geçidine gelecek hocam.
Hı hı.
Bu bir dağ geçidi. İki tarafta yüksek yüksek dağlar var. Arada bir geçit alanı var.
Hocam buraya bizim görsellerimiz geliyor. Yani <laughs> şuraya da çizer misiniz aynısını?
<laughs>
<laughs> Şu anda benim kafam burada. Evet.
Dağların arasında bir geçit. İşte bu geçitten geçmeye zorlayacak Bizans ordusunu.
Hı hı.
Ve Bizans ordusu buradan geçerken dört parça haline geçecek. Birinci parça geçene kadar Türk ordusundan ses yok. Son parça en arkada. İmparatorun bulunduğu ekip içeride kaldığında geçidi kapatacaklar.
Hı.
Böylece Bizans ordusu üç farklı parçaya ayrılmış olacak ve imparator bu geçidin içerisinde kalacak. Üç günlük bir mücadele var. Emanuel ne yaparsa yapsın bir türlü o geçidi kıramayacak, orduyu toparlayamayacak. En son beyaz bayrağı dalgalandıracak. Diyecek ki bana yolumu açın, ben İstanbul'a doğru şöyle tıpış tıpış gideyim.
Hı hı.
Ve Miryokefalon'da şu fark edilecek. Türklerin en kötü anında Bizans'ın en güçlü ordusuyla bile Anadolu Türklerini yenmeyi başaramıyorlar.
Hı hı.
Anadolu'dan atmayı başaramıyorlar. Artık Bizans saldırı pozisyonundan savunmaya geçmiş olacak. Hangi savaş bu? Miryokefalon Savaşı. O yüzden Anadolu'nun tapusunu aldığımız savaştır.
Hı hı. Peki hocam ağzınıza sağlık sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.